Evet arkadaşlar, bugün Opel Astra J aracımızın kapı yalıtım ve akustik sünger uygulaması yapacağız. Ben internetten şu şekilde akustik sünger diye aldık ama bilmiyorum. Ee, bir de butuself, ikisini birlikte. Daha önce ön kapılara e, butuself yapmıştım. Ee, yalnız ön kapılara akustik sünger yoktu. Şimdi ön kapılara akustik sünger, arkalara ilk önce butuself, arkasından da e, akustik sünger uygulaması yapacağım. Neyse başlayalım bakalım. Evet arkadaşlar, daha önce sökmüştük burayı. Yalıtım demiştim yaptım diye. Şu şekilde e, bu malzemeyle yapışkanlı e, uygulamasını yaptım. Şimdi bunun üstünü e, bezle silip, tozlu çünkü, üstüne akustik süngeri yapacağım. Açıkçası karar veremedim şuraya ne yapma, ne yapabilirim diye de. Oraya da bakacağım şimdi ne gibi bir şey yapabilirim. Birazdan devam ederiz. Evet arkadaşlar, birinci kapıyı yaptım açık ama biraz zorlandım açıkçası. Çok yapışkan bir malzeme. Bazı yerler elimi sokarken katlandı. Yine bu şekilde buraları da yaptım. Üst kapının üst bölümü şu şekilde. Şöyle göstereyim. Şurayı, şimdi şurayı, şu bölümü de kaplayacağım. Sonra devam.